Şimdi tank patlatırken farklı yöntemler var. C dört ile patlatmak gibi, roketle patlatmak gibi. Burada C dört ile patlatacağız. Tankın buraya gelmesi gerekiyor. Şimdi dikkat edin. Gördüğünüz gibi iki C dört attım. Bir tane daha atmam gerekiyor. Bir tane daha attık. Bu şekilde patlatıyoruz. Bu hemen sönmez bunlar. Ben modlu sunucuda olduğum için hızlı bir şekilde söndü. Çıkan lootlar bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Toplam üç tane sandık çıkıyor. C dört çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi tankı patlatırken e, dikkat edilen noktalardan birisi spotu iyi seçmek. Tanka vuracağınız yeri iyi seçmek. E, bence en güvenli yerlerden birisi şuradan, çıkışı şuradan olan e, bu spottur. Roket atarken e, burası en rahatı ve kolayı bence. Şimdi tankı bu spottan gördüğünüz gibi bunun bir güzergahı var. Çekiyorsunuz. Şu şekilde bir iki tane vurduğunuz zaman gelecektir. Geliyor gördüğünüz gibi. Sabit durduğunda sıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İkinciyi yedi. Sabitlediğinizde vurun arkadaşlar. Üçüncüyü yedi. Damage yememeye dikkat edin, çok kötü vuruyor. Dördüncüyü yedi.
Beşinciyi yedi. Altıncıyı kaçırdık. Altıncıyı yedi. Ve yedinci de patladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da sönene kadar korursunuz. Şu sandıklar yanacak beş dakika kadar. Sönene kadar buradan korursunuz. Aşağıya inip loot alıp kaçarsınız. Şimdi buraya gelirken e, yedi tane de patladı. sekiz dokuz tane yüksek hızlı basmakta fayda var. E, bu kadardı. Teşekkürler. Roketle tank patlatabileceğimiz ikinci spot e, şu an bulunduğum ilk yerin karşı tarafında bulunan bu bölge. Burada da rahat bir şekilde patlatabilirsiniz. Uygulamalı olarak göstereceğim. Şu an tank altımızda. Evet, bir tane vurduk. İkinciyi vurduk. Dikkat edin yememeye. Üçüncüyü vurduk. Dördüncüyü vurduk. Beşinciyi de vurduk. Altıncıyı da vurduk arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yedi roketle patladı. Buradan da e, sönene kadar koruyabilirsiniz. Duoysanız bir kişi karşıya, bir kişi buraya çok rahat korursunuz. Bu kadardı. Teşekkürler.
Tell her not to wake up now. Baby's.